Türk sinemasının efsanesi Fatma Girik, bundan 3 yıl önce aramızdan ayrıldığında bize birbirinden güzel filmlerini miras bıraktı. Fatma Girik'i özlem ve saygıyla anıyoruz.
Nasıl ünlü oldu? Hayatının aşkı Memduh Ün'le nasıl tanıştı?
Yavrumun talihi bana benzemesin. Yavrumu size, size, yavrum.
Kaç film çekti? Nasıl Türk sinemasının ezo gelini oldu?
Bundan sonra her gün gelip beni işten alacaksın. Aylık olarak da 50 lira vereceğim.
Hayat arkadaşı Memduh Ün'ün kaybı ona neler yaşattı?
Memduh öldü, böyle sanki evimin damı çöktü.
Yıllara meydan okuyan yüz güzelliğinin inanılmaz formülü ne?
Onu böyle iyicene eritiyordum. Ondan sonra yüzümü ondan böyle şey yapıyordum.
Vefatının 3. yılında Türk sinemasının dev ismi Fatma Girik'i saygı ve özlemle anıyoruz. 50'li yıllar, 15 yaşında sinemaya ilk adım. 12 yaşında babasına ben artist olacağım diyerek oyunculuk sevdasına düşen Fatma Girik, ilk sinema deneyimini 1954'te yaşadı. O filmi çektiğinde henüz 15 yaşındaydı.
Annem buna razı olmaz ki Orhan.
Aşk ferman dinlemez. Kararım kat'idir. Annemi razı edeceğimden eminim.
İlk başrolünü 1957'de oynayan Fatma Girik, 1960 yılında hayatının aşkı Memduh Ün'le tanıştığı Ölüm Peşimizde filminde oynadı.
Bir kız yeter.
Olmaz. Üç kız, üç oğlan olacak. Oğlanlar sana, kızlar bana benzeyecek. Ama burunları sana benzesin.
180 filmde rol alan Fatma Girik'in kariyeri rekorlarla dolu. 1962 yılında bir yılda tam 10 filmde oynayan Fatma Girik, 1964 yılında bir yıla tam 17 film sığdırır.
O güzel ayaklarınıza yazık değil mi Ruhsar Hanım? Otomobile buyurmaz mısınız?
Ayaklarımın güzelliğini yürüyüşlerime borçluyum Fikret Bey.
Bugün cumartesi, biraz gezdirmeme müsaade eder misiniz?
Teşekkür ederim ama bir yere uğramam lazım.
Ben de gelsem mahsuru var mı acaba?
Uğrayacağım yere sizin girmeniz doğru olmaz.
Ziyanı yok, kapıda beklerim.
Memduh Ün'le 57 yıl süren büyük aşk. Fatma Girik'in kariyerindeki başarının mimarı, hayat arkadaşı Memduh Ün oldu. Memduh Ün'le yaşadığı aşk başlı başına bir film konusu.
Yol arkadaşım gördün mü, duydun mu olup bitenleri? Kıskanıyor insan bazen basıp gidenleri.
Fatma Girik'e aşık olan ilk sinemacı Talat Artemel. Artemel, Fatma Girik'i istemeye bile gidiyor o yıllarda. Talat Artemel'e kız isteme sırasında eşlik eden isimse Muhterem Nur. Muhterem Nur o yıllarda Memduh Ün'le aşk yaşıyordu. Memduh Ün, Muhterem Nur'la ayrıldı ve Fatma Girik'le 57 yıl sürecek bir aşkın iki kahramanı oldu.
Memduh öldü, böyle sanki evimin damı çöktü.
Dile kolay 57 yıl.
Az mı? Bir ömür.
Memduh Ün'ün kaybı sonrası Ömür Sabuncuoğlu ile yaptıkları sohbet sırasında hayat arkadaşının onun için ne ifade ettiğini bakın nasıl anlatmıştı Fatma Girik.
En çok birlikte ne yapmayı özlüyorsunuz?
Memduh'la film çekmeyi. Film çekmeyi. Çok mutluyduk ya. Çok, ama anlatılacak gibi falan değil. Ay şimdi 40 yılda bir kere şöyle hafif bir rimel süreyim dedim, ağlatma beni.
Yo, ağlamayın.
Ben öyle çok ağlak kadınları sevmiyorum.
Ağlamayın.
Az mı? Bir ömür. Hiç öldüğüne inanmıyorum biliyor musun? Evde nereye dönsem o varmış gibi. Ya diş fırçamın üzerine macun sıkarken bile onu hatırlıyorum. Niye biliyor musun? Bana bir gün dedi ki ya Fatucuğum ben senin gibi macun sıkan görmedim dedi. Nasıl dedim? Böyle başlarlar böyle kocaman bir macun sıkarlar dedi. Daha çok temizlenecek mi zannediyorlar insanlar ağzını dedi. Ben böyle fındık kadar sıkarım üstüne. O bile hatırlatıyor.
Fatma Girik'in büyük başarılar elde ettiği filmler. Fatma Girik'e lakabını veren film Ezogelin'dir.
Duymuş olasın Ali Yiğit. Ezogelin tetiği çeken eli ister. Nişan alan gözü ister. Lakin hepsinden önce inanan, seven yüreği ister.
Zor rollerde Anadolu kadınını defalarca canlandıran Fatma Girik, kimi zaman boş beşikte bir kartalla savaşan anne olmuştur, kimi zaman Toprak Ana'da acılı bir Anadolu kadını. Erkek Fatma diye de bilinir. Bu isimde bir filmi olan Fatma Girik, aynı zamanda Şoför Nebahat filmiyle de bu yönde bir oyunculuk sergilemiştir.
Al şunu. Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Saat 7 lira yazdı, sadaka mı veriyorsunuz? Verdiğimiz yetişmiyormuş gibi bir de fazla para istiyor. Utanmıyor musun? Bir de kadın olacaksın.
Yıllar sonra kendisine neden Erkek Fatma dendiğini sorduğumuzda bakın nasıl yanıt vermiş Fatma Girik.
Peki o lakaptan mutlu musunuz, mutsuz mu erkek Fatma?
Ben erkeğe benziyor muyum ya?
Hayır.
Her şeyimden kadına benziyorum ya. Hem de yaşımın güzel bir kadınıyım ya.
Kesinlikle.
Ben 74 yaşındayım. 18 yaşında değilim ki. Oğlum sana söylüyorum. Sen erkeksin. Söyle bakalım erkeğe benziyor muyum?
Çekiyorsun değil mi? Evet. Ha.
Yapımcıların zoruyla şarkıcılık yaptığı yıllar. Bir dönem oyuncuların sahneye çıkması ve plak doldurması modaydı. Bu modaya 1965 ve 1975 yıllarında yaptığı iki plakla Fatma Girik de uydu.
Bana sabret diyorsun, ben sabır taşı mıyım? Döndürüp duruyorsun, değirmen taşı mıyım?
Şarkıcılık yıllarında çıkardığı 45'liklerden biri olan Aşk Düğümü çok sevilmişti. O şarkıyı yıllar sonra Show TV için seslendirmişti Fatma Girik.
Sarhoşum senin ile başka bir içilmiyor. Ömür denilen şey yalnızlık çekilmiyor.
Öyle bağlanmışım ki kördüğüm çözülmüyor. Öyle bağlanmışım ki.
Fatma Girik'in sesinin de güzelliği o yıllarda çok dinlenmesine vesile olmuştu. Meşhur şarkılardan Adını Anmayacağımı onun sesinden de dinlemiştik.
Geçse de gençlik çağı, boş kalsa da kucağım, sözümü tutacağım, adını anmayacağım.
Ve Fatma Girik'in sesinden bir klasik daha, Benim de Canım Var.
De insanım, benim de kalbim var. Ben de insanım, benim de canım var. Ben de insanım, benim de kalbim var. Ben de insanım.
İstanbul'u terk etti. Vefatına kadar Bodrum'da yaşadı. Fatma Girik son yıllarını Bodrum'da geçirdi. Gerek hayattayken Memduh Ün'le, gerekse hayat arkadaşını kaybettikten sonra Bodrum'da yaşamaya devam etti.
Bodrum'da hayat çok güzel. Yani çok güzel derken herkese göre değişiyor. Yani güzel bir yemek yemek, evinde olmak, gazetelerini okumak, kitabını okumak, filmlerini seyretmek. Yani benim için tatil ve Bodrum bu.
Halkın arasından bir isim oldu Fatma Girik. Dört yapraklı yoncanın hepsi birer efsane ama Fatma Girik kadar yakın olan bir isim yoktu halka.
Ama ben bunun parasını vermek istiyorum.
Parayı almaz. Ben para almıyorum. Bu sizin için hediye.
O zaman ben seni bir öpeyim.
Hadi.
Hadi bakalım.
Sağ olasınız. Teşekkür ettim.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Hayırlı işler.
Çocuk yanını hiç kaybetmeyen Fatma Girik'in Berlin sokaklarında çekilen şu görüntülerindeki neşesine baksanıza. Zaten halkı ne kadar çok sevdiğini yıllar önce halk istediği için siyasete girerek göstermiş, Söz Fato'da adlı haber programıyla halk düşmanlarıyla mücadele etmişti.
Gereken yerlerde gizli kamera kullandık. Tespit ettiğimiz görüntüler Mükerrem'in iddialarını doğruluyordu.
Söz Fato'da programıyla ekranda fırtına gibi estiği yıllarda usta gazeteci Mehmet Ali Birand'ın konuğu olmuş ve programını sinema filmleri gibi çektiğini söylemişti.
Şimdi benim 40 senelik bir sinema hayatım var. 5 sene belediye başkanlığım var. 2,5 senedir de televizyon programcılığım var. Bunu ben belediye başkanlığı zamanında da gördüm. Yani ben film çekerken de halkın, sıradan insanların dertlerini dile getiren filmler yaptım. Belediye başkanlığı zamanında da aynıydı. Yani o zaman aramızda bir beyaz perde vardı, kalktı. Şimdi de gene yani kamu hizmeti yapıyorum diye koyuyorum ben. Şimdi bir program yaparken ben film gibi bir program yapıyorum.
Tamam ama gazeteciliğin ilkelerini şeyine kadar...
Ama ben gazetecilerle çalışıyorum.
Ha, anlıyorum.
Sarı basın kartı olan arkadaşlarımla çalışıyorum.
Yani onlar şey yapıyorlar.
Tabii onlarla beraber çalışıyorum.
Birileri ona erkek Fatma dese de kadınlığın değerini hep bildiğini de şu sözleriyle göstermişti.
Televizyon sizi vezir mi etti, rezil mi etti?
Biraz önce konuştuk içeride de rezil mezil etme canım, vezir etti. <laughs> Gene erkeksiniz, vezir mi etti diyorsunuz. Niye başka bir şey söylemiyorsunuz?
Ne olabilir? Ne diyebilirdik mesela?
Kadınca bir şey söyleyin.
Ne olabilirdi?
Siz ya da başka bir şey de olabilir idi.
Sultan mı etti diyeyim mesela. Peki o...
Türkan Şoray'la oynadığı tek film Badem Şekeri. Türkan Şoray ve Fatma Girik'in birlikte oynadığı tek film 1963 yapımı Badem Şekeri'dir. Yıllar önce o filmi bakın nasıl anlatmıştı iki efsane.
Normalde 3 tane Türk filminde oynayacak sanatçıları bir Türk filminde birleştirir. Yani şimdi seyredeceksiniz, o filmde oynayan sanatçıları 3'e böl, 3 tane Türk filmi çekersin. Ama hepsini bir arada çekiyor, değil mi? Ne kadar?
Evet.
Birlikte oynadığınız tek film sanırım.
Evet, tek.
Evet, öyle, maalesef öyle oldu.
Ama şimdi bir tane yapacağız.
Birlikte yapacağız.
Ve yine arşivlere geçen bir dizi. Türkan Şoray, Fatma Girik ve Hülya Koçyiğit'in birlikte oynadığı Altın Kızlar dizisi de unutulmazlar arasında.
Şöyle zengin çerez tabakları, arkadan bir dolma, arkadan bir su böreği, ne dersin?
Ne?
Gel yanaş.
Son yıllarda yaşadığı rahatsızlıklarla sevenlerini korkutmuştu. Vefatından önce Fatma Girik son yıllarda maalesef yaşadığı rahatsızlıklarla haber oldu sık sık. Yürüme gereçleri yardımıyla yürüdüğü görüntüler basına yansımış ve hayranları bu görüntülere çok üzülmüştü.
Bununla koşuyorum.
Hayata veda etmeden aylar önce öldü haberlerine neden olan bir kaza atlattı evinde.
Peki evde düştüğünüzde kim vardı o an, kim yetişti?
Evde benim büyüttüğüm, benim sevdiğim bir çocuk var. İşte kız kardeşimin kızı var. Kız kardeşim vardı. Annem de içeride uyuyordu ama yani anlatamam sana. Böyle bir sancı, böyle bir acı olamaz. Zor yetiştim hastaneye.
Rahatsızlık yaşadığı yıllarda Bodrum'da dostları yalnız bırakmadı onu. İşte o günlerde Yeşilçam'dan dostu Edison'la yaptığı bir telefon görüşmesinin görüntüleri.
Ne haber Fatma, iyi misin ya?
Vallahi işte
Aman aman kendine dikkat et, iyi bak kendine. Oldu sağlığın, yani o kalça kırığından sonra düzeldi ama bir de galiba başka bir komplikasyon geçirdi tahmin ediyorum.
başımdan
Evet.
ameliyat oldum.
Evet. Ameliyat oldu şimdi.
Biraz akıl koydular.
<laughs> Estağfurullah, sen de fazla.
Eşsiz güzelliğinin sırrını anlatmıştı. Eşsiz bir çift göz. Fatma Girik'in o sihirli bakışları bu bir çift gözle hayatımızı aydınlattı.
Yanlışlıkla rimeyi başka bir tarafa sürebilirdim.
Masmavi gözlerini ve güzel yüzünü hep çok sevdik. Peki o nasıl bakıyordu kendine?
Eskiden böyle sabunlandığım lifin üstüne toz deterjan koyardım. Ama bunu herkese söylüyorum. Yani sen yapma diyorum. Ben yapıyordum. Onu böyle iyicene eritiyordum. Ondan sonra yüzümü ondan böyle şey yapıyordum.
Vefatıyla Türkiye'yi yasa boğdu. 24 Ocak 2022'de aldı acı haberi Türkiye. Fatma Girik'i kaybetmenin acısını yaşadı tüm sevenleri.
Çok üzgünüz tabii ki, hani yani ben annemi kaybettim açıkçası. Ama Türkiye büyük bir değerini kaybetti.
Gözyaşları sel oldu Fatma Girik'in cenazesinde.
Dostu Türkan Şoray duygularını ifade etmekte zorlanıyordu.
Yani nasıl ifade edemeyeceğim duygularımı. Ne olur beni anlayın. Ne olur sizleri seviyorum.
Hülya Koçyiğit, Fatma Girik'i andığı bir röportajında söyledikleriyle gerçek dostluğun ne olduğunu anlatıyordu herkese.
Merak edilir, sorulur, rekabet öyle bir şey ki bazen çatışma da getirebilir. Ama bizim aramızda öyle bir şey yok. Ne Türkan Şoray'la, ne Filiz Akın'la, ne Fatma Girik'le dayanışma içindeydik.
Vefatının 3. yılında önceki gün Bodrum'daki mezarı başında anıldı. Tüm dünyayı sevmeye yetecek kocaman kalbi ve güzel gözleriyle bir döneme ışık tuttu Fatma Girik. Onu bir kez daha saygıyla ve özlemle anıyoruz.